Herkese merhabalar. Yeni bir videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Farklı bir oyunla karşınızdayım. Tarisland diye yeni bir oyun çıktı arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber bu oyunu oynayacağız. Şöyle bir ufak bir bakacağız. Ve nasıl bir oyunmuş göreceğiz. Bu arada kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Ben ilerletiyordum oyunu. Hazır ilerletiyorken de beraber bakalım dedim. Yani bu oyunu çoğu kişi sever veya çoğu kişi sevmeyebilir. Ondan sonra şey var, böyle bazı yorumları falan okudum. İşte WoW'un karşısına rekabet ücretsiz oyun falan diye birkaç kişi yorum da atmış ama yani
国王阁下。
凯瑟琳，你上一次来 这里是什么时候？
öyle olur mu bilmiyorum ama çünkü WoW'da oynamadım ben.
大概4、5 天前吧。
O yüzden bir şey diyemiyorum şu an.
这 个吗？
Görev nerede? Hah, oradaymış.
还是这两座雕像手中？
Kısa bir video olacak arkadaşlar. Şöyle hemen araştıralım kütüphaneyi. Bir de oralara mı araştıracağız?
我想想，记不太清了。
Burayı da araştıralım.
好吧，我再去别处看看。
Bir tane de bir de neresi var hocam? Ha, orası mı? Burayı da araştıralım.
目前还没发现什么有价值的线索。
来我这边一下。
Oyun yani şöyle diyeyim arkadaşlar size, raidleri, dungeonları olsun. Ya güzel bir oyun. İçerik olarak güzel bir oyun ama hani grafik konusunda bazı kişileri tatmin etmeyebilir. Şundan mı çevireceğiz aynı yöne? O konuda tatmin etmeyebilir arkadaşlar. Yanlış yöne çevirdik. Şöyle çevirelim. Bir daha aynı şekilde çevireceğiz. Lan neyse. Sakin oluyoruz. Hayatta kalıyoruz. Yine bekliyoruz. Hah, şöyle. Biliyorsunuz bulmaca işi benim işim. Yani canlı yayınlara gelenler bilir. Bulmaca işi benim işim. Oyunda sınıflar var. Tabii ki de heal'ci var, tank var, DPS var, büyücü var. Yani onlar olmazsa olmaz diye bir durumlar, bazı olaylar var zindanda arkadaşlar. Çünkü healer'cıya ihtiyaç var, tankçıya ihtiyaç var zindanlarda. O yüzden oyun şey böyle, siz söyleyin. Hani böyle grupla girilmesi gereken bir oyun diyebiliriz. Ama soloda oynayabilirsiniz tabii ki de. Hani öyle bir gerçek de var. Ben tam olarak her şeyle oynamadım oyunu. Tam olarak içinde ne var ne yok bilmiyorum.
真理之眼选择了你接受挑战，答案将在你面前的光圈中展示，站入光圈之中即可选择。问题一：法布尔的重要职务是？
Biz Win'i seçelim hocam.
真抱歉，鸡才是人间美味。
Lan!
站这边再试试。
Bir daha tekrar dene diyor. Kız bana yolu gösterdi arkadaşlar. Tamam. Yanlış yöne gitmişiz biraz.
问题二，开 普莱特家族的象征是？
Quest 2. Western Somebody Coupled Family diyor.
开普莱特的象征是指过去还是现在？
Aile sembolü ne olabilir ki?
说到过去，雄鹰是开普莱特家族曾经使用过的图腾呢。
Şu olsun. Yes.
问题三，如 何探 求真理？
Daha var mı? Ha, daha şu tarafa da açacağız.
这道题目应该是想问法布尔先生探求真理的方式。
魔法与机械，魔法与炼金。
Şu.
显然，魔法并不是这道题的关键。
Yes.
问题四，命运的馈赠是？
Destiny to give.
两个答案分别是知识与明石。法布尔先生也知道噬魂者。
太笨了，太笨了！当然是明
Lan yanlış
我还是坚持明石
石方 能
yaptık ya.
才是正确的答案。
实现命运。
Aslında ben bunu seçecektim de.
所有命运赠送的礼物，早已在暗中标好了价格。
Canım gidiyor lan. 6, 1. Ölüyorduk lan. İyi bitirdik hadi hocam. Level 11 HO. Böyle gidelim hızlıca. Library.
老师。
是一些，是末日使徒。
O fight mı?
什么？可恶的欧灵，竟然是末日使徒！
Haydi savaşalım hocam. Saatlerce bunu bekliyorduk.
你们注意保护公主殿下的安全。
Şöyle alan hasarımızı atalım.
别小看我，我可是骑士。
不行，这样下去没完没了。要尽快。
除掉维持空间传送门的法师。
Şöyle hızlıca vuralım. Ya dediğim gibi oyun biraz şey, siz söyleyin. Ha, grafik konusunda belki tatmin etmeyebilir arkadaşlar. Çünkü şöyle atalım şuraya. Direkt alan hasarı güzel attık ha. Reis ne yapıyorsun? Bize bu büyücü lazım. De yeteneklere daha alışmadım.
嗯，幽灵啊！
Ne oluyor lan?
中，
Aç hocam geçit bana. Gidelim bu diyarlardan. Şimdi oyun hakkında düşünce ve durum, yani düşünce ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Tarisland hakkında daha fazla böyle videolar istiyorsanız şey yapabilirim,
只是记忆晶球生成的幻象罢了。跟上去。
法布尔先生，
yükleyebilirim. İçerik serisi yapabiliriz bu arada sıfırdan. Yorumlarınızı bekliyorum bu konuda. Yeni bir yetenek gelmiş, bu ne? Cam basıyor kendime. %30 HP yükseltiyor. Güzelmiş.
我记得
%30 HP. Biraz hızlanalım. Bir de şöyle atalım. Dur lan, geçmişiz. Ne hocam? Hı.
召唤君主，在一木文。
Oha çinçu.
这么说很残酷，但只要 他们还想利用木伦打安卡什部落的主意。
Hocam sürem kalmadı.
你说的对，是我关心则乱了。
Haydi gidelim.
眼下，来查看下一段记忆吧。
Değişik bir görev aldık.
吉亚小姐，
尼德，
好，大家先传送到城郊营地吧。
Güçleniyoruz yavaş yavaş. <clears throat> Portala geldik. Bu arada şu oyundaki portal mantığını nasıl size söyleyeyim. Aslında oyunun portal mantığı güzel.
是为
Şundan konuşalım. Şimdi haritayı açtığınız vakit, tamam mı? Haritada portallar var diyeceğim de biz yeni bölgeye ışınlandığımız için onları göremiyoruz. Mükemmel. <clears throat> Reis. Şuna basınca abi şu yetenek güzelmiş.
罗恩先生，
3, 2, saldırın oğlum. Hemen gidip okçuyu açtım ben de. Biliyorsunuz beni.
捡起武器，我相信你只要一拿起它，就知道该怎么使用了。
Ha, vuracağım mı? Ciddi misin?
我先去前面探探路。
İyiymiş kanka.
等等，我和你一起去。
Şurada bir yan görev var. Haydi takım, hızlı olun.
不要放松。
Girelim içeri ekip. Abi video 10 dakika olmuş. Videoyu fazla uzatmayayım. Ama dungeon'a da girdik.
战速决！
Şöyle şunu da basalım. Tüm buff'ları bastık mı şöyle var ya, üfüz. Onu yemeyiz aslan parçası.
他们之中也有末日使徒。
Böyle bir de can basalım. Kurtumuzu gönderelim.
前来驰援公主殿下。为了银辉城，
为了银辉城，
Devam.
我们走。
Let's go demiş adam da. Reis biz geldik. Oğlum bu adam bize ihanet etmiş lan.
抱歉，你们来
Vay terbiyesiz vay. Şimdi okumadık şeylerini de adam bize ihanet etmiş arkadaşlar. Neyse çok güzel ok attım ben onu bilirim.
走，
O da öldü. Ne yapacaksın şimdi? Şimdi ne olacak hocam? Kalkanım da gitti.
别高兴得太早了。
Don't. Ulan 16K canı var. Bu adam bizi niye sattı lan? Keşke okusaydım da onu. Teh neyse ente.
Saldır oğlum. Q'ya basalım. Biraz hızlanalım.
快躲开！
Ay, elmaslar sıkıntı. Bu arada bu oyunun bu özelliği bayağı OP. Hani boss'un gerçekten o skill'lerinden kaçmasanız ölüyorsunuz arkadaşlar. O yüzden kaçmanızı tavsiye ederim. Ne oldu lan kardeş? Bizi niye satıyorsun sen? Bizi adam güzel satışa getirmiş. No. Hayır. Orin. Ne başlattın?
我将沉入地
Orin. Adam ölürken bile kötülük yapıyor ya.
狱，你们必将同行。君主即将降临，灵龟城这些虚伪又丑陋的文明，连同那些自以为无辜的蠢货，都将为他殉。
Sonra hakkında aha bir şey düşürdüm. Miss Juliet'te Halloween.
叶卡小姐，只有我
Ne var?
背叛你。
Hayır. Adam öldü arkadaşlar. Kız üzülüyor mu ağlıyor mu belli değil. Oy, bir şey aldık.
是雄鹰徽章，只需要赶往王女雕像，就可以结束这一切了。
Ciciz. Oğlum bu hikaye bitmiyor ama. Videoyu kısa sürdürecektik ama hikaye bitmiyor arkadaşlar. Şu an uğraşamayız sizle. Run. Run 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 run.
你们快走！
Dediğim gibi oyun şey arkadaşlar, böyle nasıl diyeyim. Ya güzel oyun. Tek sorunu biraz grafikleri.
洛恩先生，
Grafiklerle pek önemsemiyorsanız oyun gerçekten güzel.
洛恩先生，
İçerik konusunda da güzel.
围城就交给你们了。
Aga be. Adam kendini feda etti bizim için lan.
太莽撞了，你这是去送死！
Ah lan. Bu ejderha ya. Her yerde ejderha var. Oy, nasıl bir spam hocam bunlar. Ha, ben bu karaktere mi döndüm?
保护飞行。
Tamam. Tanka mı döndük? Biz ölürüz hocam.
Güzel şok vurduk ama bu arada iyiyiz. Oğlum bak, barbar oynamayı seven arkadaşlar. Ben bunların hepsini gerçekten yok mu edeceğim ya? Hı. Gel bakalım ananı. Yetenekten kaç. Kaç. Yalnız iyi demeyeci varmış bunun. <clears throat> Kaç K canı kaldı lan bunun? Hocam öldüreceğim bizi. Şaka yaptım.
洛恩先生，快去摧毁弩车！
你们，
Kanka.
为了银灰城！
71 saniye diyor. Gidiyorum ben.
该死的虫子，竟然自爆！我还能战！
Hayır, yapabilirsin. Aa,
战不完的病牛也敢来送死！
hocam öleceğiz.
就凭你！
Kendimizde değiliz. Aa. Öl lan, öldü. Son takat ve gücümüzle gemimizi kurtardık arkadaşlar. Oyun bu şekilde. Oyun güzel. Dediğim gibi oynayabilirsiniz. Biraz uzun bir oyun oldu ama normalde benim hesaplarıma göre 10 dakika yapıp kapatacaktım. Hikaye bitmedi. En son ilk başta oyunun başında böyle bir ejderhayla savaştık ve en son bu hareketi yapmıştı bize. Ondan sonraki süreci anlatıyor şu anda. Tamam. Burada kapatalım. Arkadaşlar daha fazla Tarisland videosu istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Dediğim gibi oyunda hani dungeonlar vesaire hepsi var. Bak hemen böyle dungeon'a girebiliyorsunuz. Elite'i de var, ıvırtısı da var, zıvırtısı da var, levelleri falan var. Böyle açılacak dungeonlar var.
Yani oyun güzel. Dediğim gibi oynamak isterseniz oynayın. Ücretsiz bir oyun zaten. Denemenizi tavsiye ederim. Eğer grafikler pek hani sorun değil benim için derseniz sevebileceğiniz bir oyundur. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşça kalın.